Kız, bacılar, ne örüyorsunuz, nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Beni soracak olursanız ben hiç iyi değilim. Moralim çok bozuk. Bu korona yüzünden eve kapandığımızdan beri tansiyonlarım yükseliyor. Ye iç otur, ye iç otur. Vallahi aldım kiloları. Geçen gün dedim ki çıkacağım vallahi dışarıya. Taktım takıştırdım gözlüğümü, maskemi, yemeğimi, çıktım dışarıya. Hem biliyor musunuz bizim burada bir tiyatrocu emmi var. Dedim ki şunun evinin sağından solundan geçeyim. Belki camdan beni görür de beni de alır tiyatrosunda. Tiyatrosunda da kadınları oynatıyormuş. Evinin sağından geçtim, emmi yok. Solundan geçtim, tiyatrocu emmi yok. Dur dedim şu camın altından sesleneyim. Sesimi duyar da belki çıkar cama. Besmeleyle çıktım yola, selam verdim sağa sola. Ey tiyatrocu emmi, gör artık beni. Baktım camına, yine yok tiyatrocu emmi. Dedim ki dur bir de kapısına çıkayım. Çıktım kapısını çaldım. Şu fakire bir ekmek, şu fakire bir ekmek, şu fakire bir ekmek. Cık, tık yok. Zar korkuyor tiyatrocu emmi. Ceza yiyeceğim diye kafasını bile camdan uzatamıyor. Laf aramızda altmış beş yaş sınırında ya. Ey tiyatrocu emmi, ben nasılsa sana kendimi göstermesini bilirim. Şu korona günleri geçsin de şimdilik eve gidiyorum. Evde kal, tiyatroda kal.
İyi günler. Benim adım Hatice. Komşu karıları bütün gün gezmelerde gezerken ben çalıştım, çabaladım, evimin direği oldum. Ama gelin görün ki şu korona midir, moroni midir çıktı çıkalı. Ben evden dışarı çıkamaz oldum. Herif de evde oturuyor, ne işe gidiyor, ne kahveye gidiyor. Bütün huzurum kaçtı. Keyfimi yapamaz oldum. Nedir bu? Yetti gari canıma. Mutfaktan çıkamaz oldum. Herif bütün gün akşamdan sabaha kadar yatıyor. A, sabahtan akşama kadar da yatıyor. Ondan sonra kalkıyor. Karı çay yapsana, karı kahve yapsana. Bütün gün karnım acıktı. Canım da sıkılıyor, onun da sıkılıyor. Tepemden yumruğu indirmiyor. Bıktım artık. Yetti. Gitsin ülkemden şu korona midir, morona midir? Ne güzel o kahveye giderdi. Ben işe giderdim. Oh, keyfim kimselerde yoktu. Keyfime bakardım evde. Olmayacak böyle. Vallahi olmayacak. Canımdan bezdim. Kızdım, bıktım. Vallahi çok bıktım. Nedir bu ya? Nedir bu heriften çektiğim? Evin hizmetçisi miyim? Davul tokmağı mıyım? Ha diyorum ki çok şükür, bin şükür sağlığım yerinde diyeceğim. O da yok. Herif Bir gün kafamı kırıyor, bir gün gözümü morartıyor, bir gün dişimi kırıyor. Bütün gün üstümden yumruğunu eksik etmiyor. Yetti, vallahi yetti. Bitsin bu koroni. Koroni midir, moroni midir? Yetti gari canıma. Yetti ya, yetti. Vallahi yetti. İnan dayanamıyorum ya. Vallahi dayanamıyorum. Bitsin gitsin artık ülkemden. Of of, nedir benim bu çektiğim bu heriften ya? Evde kalın, tiyatroda kalın.
Savruk. Beni izleyenlere merhaba. Şu halime bir bakın. Sonra bana hak verin. Bunları iyi kullanmam gerekiyormuş. Hele ayakkabılarım için neler demediler ki. Tap oynamamalıymışım. Sebep? Eskirmiş. Ağaçlara tırmanmamalıymışım. Sebep? Yırtılmasın. Harçlığımı biriktirmeliymişim. Sebep? Bitmesin. Ee, bütün bunları zaten yapıyorum. Yine de bana savrık diyorlar. Ama siz onlara aldırmayın. Haydi size iyi günler. Hoşça kalın.
Adana'ya gidek mi? Şalvarından giyek mi? Kebabından yiyek mi? Hey kardeş kalk gidek. Adana'ya gidek mi? Şalvarından giyek mi? Kebabından yiyek mi? Hey kardeş kalk gidek. Gidek gidek gel gidek. Adana'ya kalk gidek. Adana güzel derler. Hey kardeş kalk gidek. Gidek gidek gel gidek. Adana'ya kalk gidek.
Adana sıcak derler, hey kardeş kalk gidek.
Aman ya Rabbi, karar vermek ne güç şeymiş. Bir kişi iki kişi olsa neyse. Ama dört kişi. Ay gel de birini seç. Öf, Nikanor Ivanoviç biraz zayıf. Ama hiç de fena değil. Ay Ivan Kuzmiç de fena değil. Açık konuşmak gerekirse Ivan Pavloviç de biraz şişman ama pekala da gösterişli bir erkek. Söyleyin bana, ne yapayım? Of, Baltazar Baltazaroviç de değerli bir adam. Ah, ne zor şey bu, bu karar vermek. Ay, anlatamam, anlatamam size ya. Of. Aa, Nikanor Ivanoviç'in dudaklarını, Ivan Kuzmiç'in de burnunu alsak, Baltazar Baltazaroviç'in de halini tavrını, bunun üstüne de Ivan Pavloviç'in gösterişini katsak. Ah, o zaman seçmek çok kolay olacak. Oysa şimdi düşün, düşün, düşün. Ay vallahi düşünmekten başıma ağrılar girdi canım ya. Ay. Aa, bence en iyisi at çekmek. E, işi kısmete bırakmak. Kim çıkarsa kocam o olur. Adlarını birer kağıda yazarım. Sonra kağıtları kaparım. Kısmetim kimse çekince belli olur. Ah, çok iyi fikir. Ay vallahi şu kızlar ne talihsiz. Of, hele aşık olan kızlar. Erkekler de hallerinden hiç anlamazlar. Anlamak da istemezler. Kabul de etmezler. Neyse, kağıtların hepsi hazır. Hah, bunu ben böyle çantamın içine koyayım. Gözlerimi kapayıp çekeyim. Ay ne olacaksa olsun. Of, içime bir korku geldi. Allah vere de Nikanor Ivanoviç çıksın. Aman ne diyor olsun ki? Ivan Kuzmiç daha iyi. Ah, peki Ivan Kuzmiç neden? Ötekilerin ne kusuru var? Yok yok istemem. Ay kim çıkarsa o olsundur bakalım. Ay. Ah, hepsini birden çektim. Kalbim çarpıyor. Olmaz olmaz. Yalnız bir tane çekmem lazım. Ah, Baltazar Balton. Yok yok yok. Nikanor Ivanoviç çıksa. Yok, onu da istemiyor. Of, bilmiyorum. Kimse kim işte. Neyse o çıksın.
Aykut. Evde kal, tiyatroda kal.
Ninenin askerdeki torununa mektubu. Bu mektupla özel gönlümü de yad ediverelim gari. Ey benim gözümde tütüveren, gönlümde bitiveren, kara yazgılı, tatlı ezgili, gurbet kuşum, gönlü hoşum, yetimim, aslanım benim. Nasılsın bakayım gari? Amanın yavrum, ben öyle duyuveriyorum. O kocaman memleketlerde cicili bicili, boyalı moyalı, şıngırdak fıngırdak, kirpikleri takma, saçları sokma, hanımlar kızlar oluveriyormuş. Amanın onları tutuluveren de, yanıveren deme. Bu sözlerimi iyi dinle ve bakayım. Bir kulağından sok da öteki kulağını tıka eve çıkmasın. Ülen senin Nazlı Emine ne güne duruveriyor? Geçenlerde ekmek ediveriyordum. Azıcık hamurum kaldıydı. Emine kız geliverdi. Kolay gelsin nenem dedi. Artanın da o ediverdi. Sağ oluversin. Maşallah bir olmuş bir olmuş hopur hopur. Kırk bin kere maşallah. Amanın ben de ah benim ak topanım, gövercinim, kalem kaşlım, nazlı gülüm, mor zümbülüm, al bürgülüm, bol görgülüm. Naha Allah seni allı başlı gelinler ediversin. Naha evlerine sarı sarı buğdaylar yağdırıversin diye birçok dualar ediverdim gari. Giderken de senin hesabiyetine şöyle bir ee gelinim olmayacak mı ülen? Sarmaşıverdim de iki yanacığından şap budu şup budu öpüverdim gari. Amanın yavrum, misler gibi kokuveriyor ülen. Ee, öpmek filan diye duyunca o gül yüzün gülüveriyor değil mi? Seni cavurun oğlu seni. Yokluğun göz oluveriyor yüreğimde. Gel gari yavrum gel. Yollara baktırma eve. Gözlerimden yaş akıttırma eve. Gel gari yavrum gel. Evde kal, tiyatroda kal.
Evet canım. Ben falcı gacı. Diğerleriyle karıştırılmasın.
Ee, önce İ B A N'a sipariler düşer, ondan sonra fal bakarım. El falı bakarım çünkü uzaktandır, mesafe vardır. Öyle kahve falan olmaz, yaşamam lazımdır, elinizi görmem lazımdır. Evet, şu an İ B A N numarama biri düşmüştür. Hoş geldin. Uzat el cihazını bakayım bir göreyim. Evet, ek ışığı da ayarlayasın göreyim ama çizgiler benim için çok önemli. Evet. Sen bayağı gezgin birine benzersin. Te dünyayı dolaşmışsın. Gelmişsin en son buralarda takılırsın. Değil bildim. Nasıl bildim ama. Evet. Yaşlılara karşı hassassın biraz. Bir de hastaları sanki böyle... Bak tam orayı çıkaramadım. Hastalarla aranda bir ilişki. Doktor musun? Doktor değilsin. O tip yok sende. Çok yeşilsin. Hatta çok yeşilsin ama olsun. Herkes benim gözümde insandır. Olsun. Evet. Şimdi orada bir çizgi var. Biraz sağ yap bakayım. E, yok sen, senin solun olur. E, dur bakayım o öbür çizgiye göre senin ömrün azalmış. Yani bunu söyledim diye parayı geri istemezsin değil mi? Çünkü sonuçta falcıyımdır. Söylerim, saklayamam. Kusura bakma, bu aralar böyle bir e, nasıl diyeyim, ya buradan gideceksin ya öbür dünyaya gideceksin. Yani istersen hazırlıklarına başla. Evet. Onun dışında insanlara bulaşmayı seversin. Bulaşma der ki bakayım. Şimdi ben orada fazla bir yeşillik gördüm. Onu bir şey yapamadım. Biraz geri çekin bakayım sen. Yüzünü bir aç bir göreyim. Sen aman anam amanın bu korona kurunanın falına bakarım. Koronanın Allah'ın korusun. Git git. Al sipalini de geri al git. Allah cezanı vermesin. Ay. Evde kal, tiyatroda kal.
Merhaba, merhaba. Nasılsınız, iyi misiniz kardeşler, bacılar? Ben kendimi tanıtam size. Ben Ahmet, Malatya Arguvanlıyım. Size bir anımı anlatmaya geldim. İyi dinleyin.
Bizim köyde Bebo dayı var. Bu Bebo dayı hazır cevap. Öyle bir cevaplar veriyor ki millet böyle kıçının üstüne oturuyor. Bebo dayı eşeğinle bir gün köyden kazaya gidiyor, Arguvan'a gidiyor. Arguvan'a giderken eşeğe doğum yapıyor. Hamileymiş, doğum yapıyor. Sıpayı da kucağına alıyor, kazanın yolunu tutuyor. Kazanın girişinde de bahçe var, çay bahçesi var. Bahçenin içinde kaymakam, komutan, savcı oturuyorlar, muhabbet ediyorlar. Kaymakam diyor ki, Bebo dayı geliyor, hazır cevap Bebo dayı geliyor. Savcı da diyor ki, ben bir soru sorarım. Yok sorma diyor kaymakam. Sorarsan lafının altta kalırsın. Yok illa soracağım. Ey sen bilirsin, bizden günah gitti demiş. Savcı demiş ki, la Bebo nereye gideyim? Bebo dayı da demiş ki, sıpayı mektebe götüreyim. Yazdıram okusun da savcı olsun demiş. <laughs> Savcı bir sinirleniyor, bir kızıyor. Çabuk diyor bu atın bu be, beboğu nezarethaneye. Kaymakam diyor ki etme savcı bey, tutma. Yazıktır, günahtır. Biz sana söyledik bu hazır cevap diye. Sen affet demiş. Benim anım da böyle. Evde kal, tiyatroda kal.